Herkese selamlar arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz bugün yine efsane bir yarın, challenge ile karşınızdayız Ne yapıyoruz abi? Ne yapıyoruz abi? Mal lan bu <laughs> bak <laughs> Casada <laughs> o kadar şey yapıyoruz. Hep orada da var, burada da var. Ne yapıyoruz kas diye. Arkadaşlar bir tekrar bu... alıyoruz bir daha hadi Tabii. sanki biz. Ben e... de aynı. Evet arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz sefa getirdiniz. Bugün ne yapıyoruz abi? Bugün kas açılışı ve challenge olacak bu. Evet peki ya sonra? Mükemmeliz. Ya benim küfür ettiğim yeri bip, bip bip altı yazıyorsam bilmiyorum ya, casaymış gibi aklıma geliyor bazen. Sıkıntı çok alıştırdınız ama ya küfre. Ama çok iyi. Biz mi alıştırdık? Evet. Oğlum sen bize küfür ediyorsun lan. <laughs> <laughs> ayıp kötü örnek olmayın lütfen. Ay. Ramazandayız bu arada arkadaşlar e, oruçlarınız kabul olur inşallah. İyi niyetli Şuradan. dileklerinizi her zaman dualarınızı bekliyoruz. Kendinize edin, bize de edin, biz de size de Biz zaten ediyoruz hep yani. biz çok ediyoruz bu arada. Ay. Şimdi bugün kanka maskara dediğimiz bir muhabbet var. Ya kardeşim Oğlum bu adamla hep bu ana <laughs> denk geliyor ya Bu adamda bir sıkıntı <laughs> var ya Ya bu RP sıralamasında kanka birinci bir adam tamam yani zengin dünya zengini <laughs> Zengin bir Arap kardeşimiz Allah Allah Evet dur, dur, Bak dur sen seversin böyle şeyleri Ya Habibi Selam bir... gönderelim ama Bak <laughs> <laughs> bak RP rütbesi bak Gördün mü Nok bu. bu demin sana istek mi attı Evet Bir gir bir selam verelim ya bir uca istememiz yok. Kanka. Sen, kanka herkesin çok UC... uzuyor çok sen herkesin uca çok uzuyor ya. Abi, sen herkesin uca istiyorsun. Biz de bu adamların uca UC istiyoruz. Ne yapayım? Ne yapayım onun uca ben? RP'nin kaç olduğu yazmıyor lan burada. Eskiden yazıyordu herhalde <laughs> değil mi? Puan yazıyordu. Puan yazıyordu. Puan yazıyordu değiştirmiş tabii ki. Her neyse arkadaşlar, e, ee, buradan selam olsun. ama video çekiyoruz lütfen. Sal biz bir kardeşimle. Bizi sal kanka. Kanka bugün şurada bir bak. <laughs> Oo. nasıl abi? Çok tatlı bir lan. Müthiş. Çok güzel. Bence mükemmel derece güzel. Bak bir şey göstereceğim sana. iki tane. Bak bunun M416 var biliyor musun? Bu videoya like atmıyorlar. Atmıyorlar. <laughs> bir anda Bak böyle... vallahi bir şey, bir şey diyeceğim. <laughs> Sıçarım lan ben casayı açtık. Benim videoları izlemiyorlar Asıl satayım gidip oradaki videoyu izliyoruz bana gelmiyorsunuz. Bundan sonra casaya ne diyeceğimiz var. Arkadaşlar bakın casada video çekiyor mu? Mezarcı diye bir PUBG Mobile kanalım var. Beni oradan takip <laughs> ettiğini biliyorum. Beni orada evet. izle diyeceğim Casa'dan. Tamam. Casa be benim kanalı geçecek ya izlenmelerimizden izlenmelerim beni tokatlayacak korktum. Sen ağzına çıkıp Hepsi yüksek olacak. Ben inanıyorum abi. Kanka yüksek orada paralar orada paralar dörde bölüyor nasıl satayım? Burada tek başıma. Evet kanka bak bunun bir tane şeyi var. Ee, ne diyor adı? Bak bu maskara bak mesela. Hı. Bak bu nasıl? M4. Bu sende var mı? Var. Full. Full. Bunun Skar'ı geldi şimdi tarihim. Bu oyunda sen en çok M4 kullanıyorsun. Evet. Doğru. Mu? Evet. Yani Skar'a ne zaman denk gelirsin? Yani alıyor musun Skar'ı kullanıyor musun? Bak öyle bir şey söyleyeyim. söyleyeyim. Bak bu da şeyi. Ee... Öldürdükten sonra Hayır hayır. Kutu. Bu da. Bu M4. Bu M416'sı. Bu mu daha güzel? Senin için söylüyorum. Bu, bu mu? Hangisi? Niye bu? Abi bu bana şeyi hatırlatıyor. Game of Thrones'u hatırlatıyor. Orada. Ak gezenler. Ee, aynen öyle ama şuna bir bak. Ya bu için işin şeyi. Bu da başka şeyler hatırlatıyor. <laughs> <laughs> ya burada cesat alayınız durun. Bak, aa, <laughs> öldürdüm öldürdüm tepkisi var burada. Orada <laughs> da abi. Peki tamam yedim. sana bir şey daha göstereceğim. Peki bu nasıl? Scarly bu. Bu mu? Bir de bu mu? Bence bu mu? Yoksa Benim bu mu? Tercihim. Gerçekten bu çok bunu çok güzel bu, bu, bu mu, bu mu? Niye? Harbiden Scar'ı çok iyiymiş abi bu. Arada. Şey dedim, ben de çok beğendim kanka. Ya arkadaşlar iş işte kanka bunu çıkartacağız tamam mı? Dur. Önce böyle oluyor. Sonra ölüm duyurusu geliyor. Aa kalpli, çok, çok tatlı. tatlı. Adamı vurduğun zaman böyle yazıyor kuzen. Böyle. Sol tarafta böyle çıkıyor. Kuzen, evet. Bunu istiyor zaman, Olur. Böyle. Olacak. Böyle fullleyebiliriz. sanki bir, biraz Bıtık. daha cafcaflı yapabilirler. Şey çıksaydı yine ha, bunun içinde yani. başka bir Her neyse kanka yani bunu alacağız bugün. Amacımız bu. Haydi. Animasyonu geç de deyip basıyorum. Tek atıyorum abi. Bir tük tük atıyormuşuz zaten. Hadi video bak. Bak. Bunda bir challenge yapıyoruz tamam mı? Bu his gerçekten. çark çevireceğiz abi. Buna bir şey koyalım iddia. Bak da ortağız artık biliyoruz. da yani Allah şükür para kazanmaya başladığımız zaman bir aylık maaşına bir aylık maaşın abi. Casa'dan gelecek bir aylık maaş kadar Örnek veriyorum 10.000 bin TL'si 10 bin TL. 20 bin TL'si 20 bin TL. 50 bin TL'si 50 bin TL. 150 bin TL'si 150 bin TL. 1000 liraysa. 1000 <laughs> liraysa bin lira. Herkes Çıkarını kazanana herkes. aylığını veriyor abi. Okay, kabul. Masraflar çıktıktan sonra. Kabul. Ben varım abi. Kabul. Masraflar çıktıktan sonra ama. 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 söyleyeyim. Ben daha önce burada çok tamam, bak, Sana olayı Hı. anlatıyorum. Gerçeği. Şurada 1-200 yazıyor gördün mü ortada. Evet. O 199 oldu ya. Bastığımız anda 200'de 100 %100'de kesin gelecek. 200 başka yüzde, bir garanti. Ihtimal, var. başka bir şey yok. Başka ihtimal yok. Ondan sonrası ya. şans. Tamam. Şans tamamen şans. <laughs> tamam animasyonu geç deyip geçmemek bizim elimizde. Biz de hatta kendimiz zevk olsun diye buraya kapatalım. Heh. Artık kimse görmeyecek. Artık kimse görmeyecek. Doğru muyuz abi? Şöyle büyültelim gerekirse. Tamam iyi mi? İyi. Bizi burada izleyin. Hadi Çevirildiğiniz bakalım. zaman zaten çarp bunun etrafında dönecek. Aşağıda bir yerde de görürüz illaki. Her seferinde kaçtı sayıyor? 10'lu çevireceğiz. Tamam o zaman yani. Ama 200 kime çıkarsa diye bir şey de çıktığını öğrendiğimiz zaman. İptal. İptal. Arada bakarız kaç İptal aynen. Çünkü 200 kime gelir? Mesela 10'da ben başladığım için 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Ben de gelir. Hep her defasında 100 bana dönecek bana O yüzden hile yapmaya... Lan Hadi. Tamam haydi, başlıyoruz. Skaldi'yi kime çıkarsa bir aylık maaşını ona veriyor. Tamam. Bastım abi. Bir şey diyeceğim. Ben bir yanlış yere Ben oradan bir şey gelecek mi diye bakıyordum. Pembe. Pembe çıktı tamam mı? Bir şey diyeceğim bunu buraya uzağa koyalım. Çünkü biz buradan görüyoruz. Burayı kapatamıyoruz. Ben bakmam. o değil. Önemli diyor olan o değil. Buraya bastığımız hani anda şey oluyor. Tam buraya gibi. bas. Ben Aynen. buradan döndürüyorum. Tamam ben Bakma. kapattım. Tamam. Hadi bakalım. Haydi oğlum boya geldi. Şurada görüyorsun zaten görüyorsun çıkanları. Bir boya geldi. Başka boyacı, bir şey boyacı mısın bu boya, varay? Başka da bir şey mi? Oo. <laughs> <laughs> Başaramadın Doğru evet, evet, duvar boyamaya. Şimdi sıra <laughs> sende. Bu arada neden ilk ben başladım ki? Haksızlık olmasın. <laughs> Gitti. Bence bir taş kağıt makası yapalım. Tamam abi. Taş kağıt makası Sıra sıra gitsin işte. Tamam ya. devam ediyoruz o zaman. E mekan sahibi sensin. Tamam de. Bas. Göremiyor musun? Tamam çekil. Allah Allah. Oğlum, para oldu. Para harbiden. Oğlum bak. güzel kesin aldı bu Bir şey diyeceğim. Bu arada arkadaşlar Acasaya çektiğimiz videolarda para muhabbeti olduğu zaman her zaman ve her zaman Serkan kazanıyor. <laughs> Sıçarım daha bu. kazanamadım oğlum hiç. Para kazandın ama daha videolarda yok. Evet. Ama gelecek videolarda kazandığın var. Bir gün ben de kazanacağım demiştim. <laughs> Şimdi Serkan kanka ben basıyorum o zaman. Hop bastım abi. İkinci tura geçtim İkinci tur abi. Oraya yazarsın bu ikinci turdayız abi. Round 2. Oluşu şu kırmızı kavrametler falan çıkması lazım abi, ha. Çıktı zannettim abi. Kanka bu parçayı da çıkaramadık, iyi mi? Bu ne abi? Bu kırmızı herşey. bir top kanka. Al o zaman birader. Ben net aldım paranızı. Cebini çıkarın. Bir bu. şey diyeceğim kanka. Sana çıkmasını istiyorum. Şu an istiyorum. Şu an şu Şimdi, an nakit direkt sana kanka. Istiyorum bu. Oğlum ben ne kadar şanslısın. Buraya çıksın be biladerim Kuzen valla fakir ayağın dünyada hepimizden zengin oldun ya Koskoca sanat okulun var ya Aylık 150 bir TL kazansın Kapatıldı kapatıldı Pandemi hayatımızın Ben şu an 1 metrekare odada yaşıyorum vallahi. Ayıp değil mi lan Bizi insanlar villada çok lüks e, yaşıyor sanıyor e. Benim... Umar, gerçekten bir şey söyleyeceğim de. Bu da kümez kadar. Gerçekten birader <laughs> ya. <laughs> Daral geldi. Ama Allah nasip ederse taşınıyoruz. İnşallah. İnşallah. Bir ay sonra buraya elveda diyoruz. O zaman bir ev vlogu mu gelecek? Oo. <laughs> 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 Nasıl bir ev? Yeni ev vlog. Nasıl Kanka, bir Ona göre bir eve çıktım. Doğru o zaman gaza getirme. <gülüyor> <gülüyor> normal bir ev yani. Oo bala. Hadi bakayım. Let's go bro. olan Ulan gel lan. Kanka, Kuzenim ee, kazansın. Kira parası lazım kuzen. Harbi ha ben Serkan. Mi? Bir şey diyeceğim bu arada o kirada sende varsın. <laughs> Aa sen doğru lan. <gülüyor> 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 kuzen artık biz Casa ekibisin. Casa ekibindensin ve para kazanıyorsun. Kanka kazandığım yok şu ana kadar daha. Tamam Dayak şu derdim. an kazanmıyoruz <laughs> ama Allah nasip ederse kazanacağız abi. Allah Allah. Kazandıktan sonra harcarız Bastım abi. Evet, Hadi ben bismillah. bismillah. Ben nedense bana mükemmeldi. Çıktım. Oha! O Allah belanı versin. Tanrarcı çıktı Allah, ya. Allah, ya. Bak var ya hepsi her seferinde pembe çıkıyor. Kesin buna çıkacak ha. Tamam. Neyse 71 olmuş arkadaşlar. Mesela. Şurada yazıyor alın ödüller 71 olmuş. Aynen. <laughs> Boşa mı kapatmış. Hayır. Bas kanka. Ya ben lütfen çık ya. be. Sıra lütfen de çık. De. Hadi be oğlum. Nedir asla? Bende bende. Oğlum boş yapma yalan. Oğlum cı. ben niye bu? Allah oh Allah. Kafa full boyacısın ha. İyi bir boyacı ya dükkanı bu açman yok mu? İhtiyacım var da senin. Bravo. Oo. Kıyafet Oooo. güzel açar. Kıyafeti yakaladı lan. Kıyafeti yakaladı. Neymiş bunun adı? Mor ölüm setini yakaladı kankam. Kesene bereket göbek kankam. Göbek. Bas kankam. Senin göbek adayım ben kuzen. Ya oğlum git Ne yapıyorsun? Bir ya? <laughs> <laughs> saniye ya bir şey Ana kaçırdım. Adam beni öpüşüyordu ya az kalsın. Oğlum bak kıyafet bana çıktı. Bu boş çıkması lazım mantıkla. Çünkü pembe çıktı yedim. O bak. zaman hiçbir şey çıkmıyor. Bence pembe bak benden önce bu pembe çıkarttım. Ben serne, bastım serne, abi. Bir saniye, bir saniye. Hayır, ben bastım. Olmadı. olmadı. Oo yok bir var. kırmızı daha çıkardı. Daha çok var 200 ya. Bu olmadı. Ama haydi yüce, Ama... yüce, Ama... yüce Rabbi! Maaş para. Gelmedi be, gelmedi be. Gelmedi be. Ya öbür kemin çıkardı iyiydi ya. Evet bunu çıkarmış. Kanka bir dakika ben şöyle Dur, denemek istiyorum. Dur şunu bir iptal edeyim ya. Ben geçti denemek istiyorum. ya geç yok hayır geç, yok, kanka geç yok. Geç yok. Geç yok oğlum. Hayır hayır geç yok. Arkadaşlar şu an bütün taktiğim bozuldur ama onlara inat. Abi geç yok. Geç yasak. Sen böyle ben... heyecanlı göreceğiz. Onlara inat. Oğlum ne boya çıkardık ya. Hadi bir be. Sen boyacısın yemin ediyorum. bak Hadi bir be. <gülüyor> Hayda. <gülüyor> Kanka bir şey diyeyim bir tık şanssızız ya. Neden böyle oluyor? Kaç tane açmışız? Uca gidiyor oğlum. Kuzen çıkar. Kuzen mı? her basmak gerçekten söylüyorum yetmişti. Evet. Sıçarım lan ben zaten bir... Lan ne demek? Bir saniye bir saniye. Jetomini düşüyor. Bir saniye. ne oldu gene? Dur dur şunu tam ben yapacağım. O ben malım. Hem de kat yani ben burada har abi bu da ortak o zaman. Sen yani izleyicilerine Hadi, bakın tamam. böyle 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 demek için harcıyorsun. Mantıklı. Ne demek? Böyle Yüce gibi... Rabbim bak vallahi bu ikisi oruç tutmuyor. Ya Rabbim bana çıksın ya. <gülüyor> <gülüyor> bana çıksın ya. Hadi. zaten şu an sahur. Sahuru Sıra bende. Ben de. Sen tutacaksın mı da sahuru bekliyorsun? Ben sahurda sen ne yiyeceğim diye <laughs> 10 tane yumurta. <gülüyor> oh. <gülüyor> Kaç tane açtık? kaç 121 tane 121 tane açmışız kanka Bastım tamam. abi Çok hızlı bastın güzel Güzel çok hızlı bastın güzel Bak Hayır Sanki çıkacak gibi biliyor musun? kalbim öyle arttı Yazık yine ya Sal babaya. Hadi misin aslan parçası Bak ya hayattaki bütün çok şansınızı çok kullanın Like atın Serkan'a çıksın Tüzen'e çıksın istiyorum Gerçekten bir araba alma ihtiyacı var O yüzden ona çıksın Like atın, abone değilseniz kanalıza abone olun arkadaşlar. Bas kuzen şuradan, sana çıksın abi. Şu anda abone olanlar için basıyorum. Like atanlar için. Like atanlar için basıyorum. Çıktı mı harbi lan harbiden? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Abi Yanlış ben bastım çıkmadı, çıkmadı. kanka. Çıkmadı. Abi ben bilmem. Abi sus lan neyi bilmem bak burada <laughs> tamam. işte tamam. it herif. Tamam çıkmadı Hemen sıra cihanda. Hemen çakallıkta yanda. ya. Hemen çakallık ben bilmem. Kaç kaldı? Son 4 basış arkadaşlar. 4 mi? Yani 155. 151. son turumuz. Dur şuradan alalım. Solda görülüyor 151 151'miş. Son turumuz. E çıkmazsa? Çıkmazsa challenge iptal. Allah Allah. Bende mi sıra? Evet. Basıyorum. Bazın parası cebime kalır abi. beyler. Abi kalmasın. Sen oo! Allah, oy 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 çok gelir çok bunun korkarsın. arkasından gelir. Gel, Yapıştırıyor. Yapıştır yavrum gel, gel Gel olmaz. hadi. İki tane olmaz. Gül batır geliyor. Abi Gül be. batır. Olmadı. Totem yaptım. Olmadı. Totem yaptım olmadı. Ya. Yapsam, olmadı. En iyi şeyleri Hı. ben çıkardım. Olmadı. Hoppa. Kanka bu totem var ki ne yaptı? Hadi oğlum be. Ne yaptın totem? İşte. Hadi o. oğlum be. O ne kanka be. Allah aşkına o parmağı al. Hadi. Allah İptal et. Allah onu sana o kırmızı çıkmadın ne Serkancım no yaptıysan bozuyorum. Ben totem yapıyorum. Oba. Ya, ya öbür kıyafet. Ya hayır. Bir şey. Allah! 200 dedi. Yok, Yok. 200 dedi. Bak ya. 200 değildir bir... bir <laughs> birader. Bak ya. Vallahi 180 180 Adam çıkardı birader. Totem nasıldı? Ama ben de sana çıkmasını istiyordum kardeşim. Kankacım Gerçekten para be. ihtiyacın olduğunu biliyorum. Okullar da kapatılmış. Sevindim senin adına ya. Çok sevindim kardeşim. Vallahi Hadi lan ha. <laughs> Gerçekten. Ben şu köşede ağlayıp geliyorum. Şöyle aylık maaş dedik ya. Bütün videoların hepsini girelim. <laughs> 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 hepsini girelim abi. Bu ay hepsi bizce bizdeki videonun. Nasıl ne yapacağız? Daha ben o, animasyonu çalışalım. geç diyerek bir ha, tane basıyorum ta, kanka. Bir tane daha bas da şey oldu. Aynen. E, kaç abi. tane daha? Bir tane daha. 10 tane daha bir. 1 2 Onun gitmesin çok kanka. Aynısı gidecek diye. Bir tane indirin. 200 değil. olmadı oğlum. 193 manyaksın sen hmm. yani ya. Oh! Tavşan sihirbazı. Ama materyal de çıktı. Oğlum yok, iyi şeyler yok, çıkıyor. Ben bir onunla daha bastım. Bir onunla daha. Sen basarım dedim buraya. Ya <laughs> Ya sus bir sürü para <laughs> aldın zaten. <laughs> Yetmedi mi? Açık özürlük okay. yapma. Okey. Parçamız azdır. Bunda kasada 5 tane var kanka. Bunları da ben çıkarttım. Yani daha önce stok yapmamıştım. Bunun için ee, şuradan. O bir saati kalmış bu arada. Ha. Bizim buradan hızlı şey toplamamız lazım ama ben de çok uc yok. Tamam abi sırayla basalım. Bastım abi. Hemen kaç parça yıkarımız var? Dört. Şu an ne burada, ne yapıyor? Tamam, tamam, buradan. Ah diye. bir tane çıkardım. Kaldı Bas üç. abi. Kaldı üç. Yok bas ne abi Ne olacak parçayı çıkardığımızda? Parçalaz mı? Ya onu sen... yükseltebilmek için parçayı alıyoruz Kaldı iki mi? Bas Olur. abi Hop Ya abi cenabet misiniz Hı nesiniz ya Bende bir şey olmaz hayatım Kanka bende kaç tane çıktı siz hiç çıkmıyor bak çanta Bas abi Al Bas Aç çıktı bir tane çok tamam. iyisin bebeğim ee, Oba bu da 3 abi ha. Para bitti Şey şey %100 sandıklarını aç %100 ha. sandıklarını aç <laughs> Bu neye benziyor biliyor musun? <laughs> İki tane. Hadi iki tane çıkarsa oluyor lan. Bir. Allah belamızı verir ya. İki. Rabbim olmuyor ya. Benim Kanka şey bunu bediniz. şu an fullemiyorum. Çünkü challenge yapmıştık. Ve o kadar Ucem yok. Ucem bitti. Challenge'in kazananı da kesinlikle Serkan kazan oluyor. Ama Serkan onu Bey. onu fullleyelim mi? Yorumlara yazsınlar. Abi fullle çok güzel senin değil. benim full çünkü. Skali fulllemek istemiyorum. Zaten bende bir tane mevcut. Full halini görebiliyor muyuz? İkisinin yok de yok mi? Gösterdim ya biraz önce gerizekalı kardeşim. Şu anki Skali'yi çıkardık biz. Bunu Görünüşü şu nasıl biliyor musun şu an? Sıkarım. Şu an full hali bu. Bak bu şey bende olan full olan. Buna bu tamam. sahip oldu. Bunlar bu bende sahibim zaten. Bu sahip olacağı şimdi. Bu da benim sahip olacağım. Hangisi? Bu full hali mi? Bu evet. full hali. Bunu fullersek yani ortalama 5000 TL yatırırsam değil mi? 5000 TL'ye. Yani tahmini. Hemen 5000 TL'li bir uca yatırırsam buraya geliyor abi. Ama. Bunu gerçeli gönderiyorlar mı? Benim <laughs> <Oğlum> bırak ya. <gülüyor> <gülüyor> tamam kanka. Bence bu... Ben ben arkadaşlar bak. bu açıkçası biz videoya başlarken bir challenge videosu olarak başlıyoruz. Evet. Fulleme videosu değildi. Zaten başlığa yazmadık evet. öyle bir şey. Onu istiyorsanız eğer yorumlara yazın. yazın onu da fulleriz. Fulleriz hiç problem biz de değil. Bizde para bok. Bende değil abi. Yani, yani bunlar kimin olduğunu yaştan olduğunu sonra... <laughs> Ya bak kanka insanlara böyle lanse ediyorsunuz ya. Arkadaşlar şöyle düşünün tamam mı? Bir videoyu attığımız zaman izlenme sayısını 4 ile veya 5 ile çarpın. BGM değişip duruyor sürekli. Bazen 10 oluyor. Bazen 3'e düşüyor. Bazen 15'e çıkıyor. Evet. Değişiyor ama genelde ağırlığı 5'tir. 4'le veya 5 seçalım. Örnek veriyorum bütün youtuberlarını açıkladım o zaman bir kazandım. Ha Lan burayı kes Kesme abi. Ya kesme de, yani bak. bu video 500 bin izlenirse <laughs> 2.500 TL. Yani evet 2.500 TL. Kısacası bu tarz videolarda akarı kokarını karşılamıyor arkadaşlar. Ya yani mesela Öyle ben düşün. bu videoda mesela kaç para koca yatırdım örnek veriyorum. tamamen Keskildi. az Az, mesela az ilk defa az yatırdım. Evet 1800 liralık 2000 liralık diyelim. Aynen. Onun gibi 2000 lira yani bu videoyu attım ben ama zaten bu videodan Allah şükür gelirdim kazandım ama diğer videolarda ben normalde bunu fullerim affedersin 15.000 TL falan gider öyle bin öyle. 500.000 uc videolarında kaç paralar Allah gidiyor? Ya da çok kazanıyoruz mesela kazandığımız yerden de izleyiciye de gönderiyoruz uc'ları mesela ya geçen abi. gün kendin görmedin mi kaç kaç gönderdim hatırlıyor musun? Evet. <laughs> Dur hatırlayacağım 8.000-8.000 uc'ya mı gönderdin? Aynen yani? adam biliyor yani 8 .000, 8 .000 uc ya 8.000-8.000 uc'ya ne demek biliyor musun kaç para? 900 lira. 1000 TL. 1000 tl, 1000 tl. Aynen 900-9600 lira para harcadık. Aynen. Harcadık Mesela hani bir yerden alıp bir yere veriyoruz. Şükürler olsun ki sıkıntımız yok. Allah şükür. Sonuç olarak Ama tekrar söylüyorum bak BGM bazen 3'e kadar düşüyor, bazen 15 TL'ye kadar çıkıyor abi. Gerçekten. Değişik. Biz başardık. Ben başardığımız düşünüyorum. Bunu neye cevapladım bile biliyor musun? Çok fazla sorun oluyor. Hani abi YouTube nasıl, ne kadar para evet, kazanıyor, nasıl evet. kazanıyor? Ben bunu detaylı olarak anlatamıyorum ama bir videoda nasıl kimlerin ne kadar kazandığını, ya bir video 1 milyon izleniyorsa Örnek veriyorum 5000 TL'yi rahat kazanıyordur. O kafada olun. Yani YouTube'a video... girdiğiniz zaman düşünün yani. yani. ben 100 bin izlenirsem 400, bin, 400 TL kazanacağınızı bilin. Bir de şöyle bir şey olduğunda. BGBM'ni etkilen faktörlerden birisi de <laughs> videoya girdin Sonuna kadar izleyeceksin. Evet. Videoya girdin, yarıda hemen çıktın gittin, o zaman BGM düşüyor. Düşüyor. Aynen şöyle <laughs> oldun? BGM şöyle Sen daha artıyor. Sen YouTuber oldu. oldun? Eğitim veriyorum. Kanka ben burada her gün danışmanlık eğitimi alıyorum. <gülüyor> <gülüyor> evet. Eğitim kağıt kalem. Şimdi, şimdi şöyle bir şey, şöyle de artıyor kuzen, onu da söyleyeyim. Ee, bunu detaylı olarak yapalım mı videosunu? Yapalım. Bu onun videosunda detaylı nasıl YouTube'da falan sorularını falan. yazsınlar. yazsınlar. YouTube'la alakalı merak ettiğiniz tüm soruları bu videonun altına yazın. Kuzen cevaplasın. Tamam. Oturalım biz sana soralım sen cevapla. Ben abi. cevaplayayım sen de cevapla. Sen de cevapla. Tamam. Ne kadar ben, bilgimiz varmış. Ben, ben, tamam, Ama zor sorular tamam. sorun tamam mı? Tamam, böyle hani içli dışlı her şeyi sorabilirsiniz. Bu arada etkileyen faktörleri de şöyle söyleyeyim size arkadaşlar sevgililer günü, anneler günü, özel günler, öğretmenler günü, kara Cuma, Cart Curt böyle bir sürü ramazan Şerif bile etkileyen faktörler. Çünkü insanlar şeker bayramı geldiği zaman şeker reklamları veriyorlar. Trend yoldan mesela babalar gününden kıyafet yani alır reklamlar. O zaman özel günlerde. Ha özel günlerde BGM artışı yükseliyor. Evet. Çünkü reklam verenler evet. reklam basıyor gibi. Şimdi bu soruların devamını da videoda cevaplayalım. Evet. Bir sonraki videoda cevaplayalım. Çünkü insanlar çok merak ediyor abi. Ve öğrensinler. Abi. Öğrensinler abi. Bunun gizlisi oluyor. Biz eğitimini aldık. Ben aldım ama ama Casa nasıl? Biz bu işin bedelini ödedik. Bedelini ödedim ben. JASA'yı <laughs> seviyorlar mı? Ben gene reklam yapıyoruz. Casa'yı zaten casa izliyor <laughs> sen, da <laughs> sen de Casa'yı Casa ben. Benim Casa'yı izliyorlar oğlum. Sıkıntı yok. Kuzen sen de ekmeğin hayatın. Sen de ekmeğindesin. Dur oğlum ya. Okul mu? Oğlum <gülüyor> üzerindeki <gülüyor> kıyafete bak. Aynısı var. 1950 TL'ye aldı. Bu kıyafetin aynısı dohta var biliyorum. Biliyorum. Çünkü bu onun kıyafeti. Nasıl lan? Doğ kanka. Burada sen unutmuşsun bunu. <laughs> Sabah yemin ediyorum giyecek hiçbir şey yok. <laughs> Bak uyandım kanka tamam mı? Şey yapıyorum. Seni yine buradan bir şeyler bakıyorum. Dedim lan çocuğun dedim her şeyi giyiyor şey. Beğendim de bir şey kalmamış. <laughs> ya, şuan, şuan. <laughs> Vallahi araştır. Dur dedim benimkiler yıkamış mı abla bakayım dedim. Çıktım oraya. Abla dedim benim dedim e, bir şey var mı temiz dedim yeni yıkanan. Bu senin değil mi dedi bana bunu göster bir baktım. Kim bu dedim? Bu ben bunu ilk kez gördüm dedim. Çocuklardan birinin değil dedi. <laughs> dedim, tamam abla o benim ya. Ne <laughs> <laughs> oğlum 1600 lira alıyor mu ne aldı lan bunu? Ama bak bütün sabah giydim sabah <laughs> uyandığımda giydim bunu. Okulda gittim herkes çok beğendi. Artık çıkarmıyorum abi. Mükemmelsin abi. Yerim bir daha çıkar. <laughs> Mükemmelsin Öncüyümdür. abi. Arkadaşlar bizi ağaçtan kaçalım video şişip duruyor. Allah'a emanet olun. Kanka hayırlı olsun bu arada ya. Yani. Vallahi, evet, çok lan. sevindim. Şş, unutmuştum ha parayı. <laughs> <Lan> nasıl, para <laughs> ya. nasıl para ama. Nasıl para ama. Tebriksler yakışıklı. Bu arada arkadaşlar büyük ihtimalle bizim YouTube kanalının artık şeyi açıldı. Şanslısın o yönden. Para kazanması. Ee. Hadi bakayım. <laughs> ben bu ekranın başına hiç bir yer ayrılmam. Yok mu lan? Nasıl bu para bize gelmeyecek anasını satayım. Bir ay boyunca attığımız videolara reklam koymayalım. Kasalamasın şerefsiz. Kesinlikle katılıyorum. Bence sizde de. reklamsız değil. Ne yani? Reklamsız siz mi koyuyoruz? Evet. <laughs> <laughs> Hazırım. Evet. Öyle yapalım. Biz belirliyoruz. Ücretsiz bir aylık abonelik gibi düşer ama bir ay bedavaya izleyecek. Yani siz bizi deneyin. Beğenirseniz bir daha. Bir aylık dönemezlerdi bedava. Oğlum bir şey izleyin. Şey reklam <laughs> Reklamlar önemli işler gerçekten ya yani buradaki ne? hayatı idame ettirebilmek için. <laughs> <laughs> bir şey diyeceğim. Biz arkadaşlar hani gerçek hayatta her gün birlikte olduğumuz için burada konuşacak milyar milyon tane şey buluruz. Bizi salın gidek. Allah'a emanet olun. Öpüyorum. Reklam koyalım ama çocuğun hakkı şimdi. <laughs> Allah'a emanet olun. Bay <laughs> bay arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.